Süslü Bayram Tosun cinayeti çözüldü. Didem Arslan Yılmaz'dan bir başarı daha. on üç yıl sonra gelen adalet. Süslü Bayram Tosun ile Veysel Turhan'ın karısı Keziban Turhan arasında yaşanan aşk ölüm getirdi. Didem Arslan Yılmaz, yine zor ve yıllarca tozlu raflarda yer alan dosyayı ele alıp, on üç yıl sonra gerçekleri ortaya çıkardı. otuz bir Aralık iki bin dokuz tarihinde öldürülen Süslü Bayram Tosun cinayeti çözüldü. Veysel Turhan ve eşi Keziban Turhan, canlı yayında Didem Arslan Yılmaz'ın karşısında ter döktü. Yıllardır Süslü Bayram Tosun'un öldürüldüğüne ait bulunamayan kanıtı, yine Didem Arslan Yılmaz ortaya çıkardı. on üç yıl sonra adalet yerini buldu. Artık Süslü Bayram Tosun'un katili, elini kolunu sallaya sallaya gezemeyecek. Show T V'de gündüz kuşağında yayınlanan Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme programında yine zor bir konu açığa çıktı. Süslü Bayram Tosun'un oğlu Aşkın Tosun, Didem Arslan Yılmaz'a başvurarak babasının kaybı ile ilgili bulguların ortaya çıkmasını istedi. Babasının öldürüldüğünü düşünen Aşkın Tosun, Didem Arslan Yılmaz'dan on üç yıl sonra katilinin bulunmasını, en azından bir mezarının olmasını istedi. Didem Arslan Yılmaz, her zamanki gibi yılmayan, kararlı duruşu ile on üç yıl önce olan konunun içine girdi. Her iki aileyi de stüdyoya getirip konuşturan Didem Arslan Yılmaz, yine Vazgeçme programında başarılı gazeteciliğini konuşturdu ve gerçekleri açığa çıkardı. Suçluların canlı yayında suçlarını itiraf etmelerini sağladı. Didem Arslan Yılmaz, Keziban Turhan'ı stüdyoda konuşturdu, cinayeti itiraf ettirdi. Süslü Bayram Tosun ile aşk yaşayan Keziban Turhan'ın, kocasının yanında rahat konuşamadığını anlayan Didem Arslan Yılmaz, Veysel Turhan'ı yan stüdyoya alarak Keziban ile canlı yayında konuştu ve Keziban'ın cinayeti itiraf etmesini sağladı. Didem Arslan Yılmaz, Keziban'ı konuşturma sırasında izleyenlerin yürekleri ağzına geldi. Bayram'ı kim öldürdü diye sorması ve sonunda cinayeti itiraf ettirmesi. O an canlı yayını izleyen herkes, itirafları duyarken, başarılı gazeteciliği de izlemiş oldular. Olayları sonuçlandırmadan bırakmayan Didem Arslan Yılmaz, yine kendine gelen ve yıllardır sonuca ulaşamayan dosyayı sonuçlandırarak adalete yardımcı oldu. on üç yıldır çözülemeyen Süslü Bayram Tosun cinayetinde gerçekler, Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme programında ortaya çıktı. otuz bir Aralık iki bin dokuz günü, akşamüstü Bayram Tosun'un yirmi bir sıfır sıfır gibi Keziban ve Veysel Turhan'ın evine geldiği belirtildi. İnşaata gelindiği zaman tartışma başladığını ve tartışma büyüyünce Veysel Turhan ile Bayram Tosun'un birbirlerine vurmaya başladıklarını açıkladı. Çıkan tartışmada kocasının Bayram Tosun'un kalbine doğru iki el ateş ettiğini itiraf etti. Belli zaman sonra Bayram Tosun'un öldüğüne emin olduktan sonra cesedi inşaatın yanındaki tarlaya götürdüklerini anlattı.
Keziban Turhan, itiraflarına şöyle devam etti. Bayram Tosun'u ben ve kocam Veysel Turhan'la birlikte kollarından ve ayaklarından tutarak tarlaya götürdük, onu oraya gömdük. Cinayetin üzerine Keziban Turhan'ın kardeşi Kemal geldiği için de onun öyle haberi olduğunu belirtti. Daha sonra Kemal'in de cesedin taşınma ve gömülmesi sırasında kocasına yardım ettiğini açıkladı. Keziban Turhan, Didem Arslan Yılmaz'ın ısrarlı soruları karşısında daha fazla dayanamayarak her şeyi olduğu gibi itiraf etti. Bu itiraftan sonra Veysel Turhan, Keziban Turhan ve Kemal isimli şahıslar gözaltına alındı. Didem Arslan Yılmaz yine başarılı gazeteciliğini gösterdi. on üç yıllık cinayet dosyasını Denizli Emniyeti ile birlikte çözdükleri için hem ekibine hem de Denizli Emniyetine teşekkür etti. Didem Arslan Yılmaz, Denizli İl Emniyet Müdürü'ne, Denizli İl Emniyet Müdür Yardımcısına, Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı Denizli Cinayet Büro ekiplerine, Denizli Cinayet Büro Amirine, Denizli Cumhuriyet Başsavcılığına, Denizli Emniyeti ile birlikte çalışıp başarıyla sonuçlandırıldığı için hepsine teşekkür etti. Ayrıca stüdyoda katkıları ile birlikte programa destek veren deneyimli emekli Cinayet Büro Polisi Orhan Kemiksiz'e teşekkürlerini ileterek canlı yayınını başarıyla kapattı.